Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize Andon Memişoğlu tesislerinden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda kim var?
Muhammet Memişoğlu.
Muhammed, güzel isim. Muhammet Memişoğlu. Muhammed iyisin.
İyi Allah'a şükür abi, ne olsun.
Evet, Muhammed yaş kaç?
Yaş otuz dört abi.
otuz dört. Allah sağlık versin. Daha önce yayına katıldın mı Muhammed?
Amin cümlemizin inşallah. Hiç yayın yapma fırsatımız olmadı seninle abi.
Yayınları izliyorsun değil mi Muhammed?
İzliyorum, yayınları izliyorum.
Yayınları izliyorsun.
Evet.
Muhammed evli mi?
Evliyim abi.
Maşallah. Kaç çocuk var?
Üç tane çocuğum var abi.
Allah bağışlasın.
Amin cümlemizin inşallah.
Ee, Muhammed kimin oğlu?
Muhammed Ahmet Memişoğlu'nun oğluyum ben. Ee, buralıyız, Andonluyuz.
Anne babası mı?
Sağ, hepsi sağ.
Allah sağlık versin.
Amin inşallah.
Ee, ne iş yapıyorsun?
Ne iş yapıyorum? Buranın işletmeciliğini yapıyorum. Aynı zamanda e, karayollarında çalışıyorum operatör olarak.
Yapıyorsun. Oo, maşallah çalışan adamsın ha.
Evet, çalışıyoruz.
Böyle, vallahi böyle çelik gibi olmuşsun değil mi?
Halımızdan da belli oluyor yani çalıştığım. Çelik gibi dedim, bitiriyoruz işte.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Nerede Sedat? Sedat çay mı kesiyor?
Sedat Çaylık'ta bugün abi.
Evet, Sedat'ı burada yakalayamadık. Ee, geçen de yılı yakalayamadık. Sedat uçan adam ya.
Sedat Sedat buralarda daha durmuyor artık.
Değil mi?
Ee, çay, bahçe, belediyede çalışıyor aynı zamanda.
Evet.
Öyle işte. Biz de
Andon Memişoğlu tesislerinde ne yiyecek çeşitleri var buradan izleyicilere?
burada buranın öncelikle muhlaması meşhurdur abi. Ön, yani birinci planda muhlamacıdır.
Evet.
Gıyabında kuzu eti var, köfte, alabalık, saç kavurma, yani çeşitlerimiz var. Ama genelde yani muhlamayla meşhur olduğu için muhlamayı önde tutuyoruz yani.
Muhlama, ha, muhlama önüne.
Yani gelen yabancı müşterilerimize tavsiyemiz ilk önce muhlama oluyor yani. Ne? Yani alabalık var.
Alabalık her şey var. Bizim şey ne yapıyor içeride, muhlama mı yapıyor?
Muhlama yap.
Geçelim oraya doğru gel. Evet, bizim uzman aşçı. Gel yavaş yavaş şöyle. Şöyle bir heh, kameraya, kameraya doğru. Evet, e, değerli izleyiciler, güzel bir tesisteyiz. Biz her zaman buranın tanıtımını yapıyoruz. Evet, e, tanıtımını yapıyoruz. Şöyle geçelim. Evet, o aşçı başlamış. İşi bilen aşçımız. Evet. Andon'da olması olmazı. Rahmetli Muhyiddin Bey var. Allah rahmet eylesin. Gel. E, ne haber? İyisin.
İyi abi.
Nasıl, nasıl gidiyor?
İyi hamdolsun abi.
Evet, Andon Memişoğlu tesislerinde muhlamaya sen de yapıyorsun. Bu da yapıyor. Evet, hem o sen malzemesini hem şey yap. Buradan seni izleyenlere Memişoğlu tesislerinden ne söylemek istersin?
Buradan saygılar, sevgiler, hürmetler.
Dostlarımıza olsun.
Çeşit olarak muhlama var.
Çeşit olarak alabalık var, saç kavurma var, kuzu eti var, köfte var.
Alabalık. Evet. Evet. Aile, ailemizin yeri, değil mi? Ailemizin yeri. İşi bilen e, genç kardeşlerimiz. Devamlı biz buranın tanıtımını yapıyoruz. Her geldiğimiz zaman hem güler yüzlü personeliyle e, sevilen bir genç kardeşlerimiz. E, Andon'a zaten her zaman diyorum, gelip de Memişoğlu tesislerine uğramadığın zaman yine a- aynen biz geldiğimiz zaman bak hemen muhlamamız hazır oluyor.
Muhlamasını yemeden gitmek olmaz. Evet, muhlama yapılıyor.
Şöyle gel. Evet değerli izleyiciler, bak görüyorsunuz. Evet. Rahmetli ninelerimiz çok yapardı değil mi?
Biz kendimizi bildik bileli muhlama hayatımızda var yani.
Öyle değil mi?
Yıllardan beri muhlama.
Evet.
<laughs>
Bunu herkes yapamıyor. Niye?
Ya herkes yapamıyor dediğim bu yani isteyen,
Bunun bir sırrı var da bu yapılma değil mi? Bir tek, tekniği var.
bunun sırrı ben bu Andon'dan başka bir yerde yani kendim de yaptım olmadı yani.
Evet.
Bunu yıllardan beri yapıyoruz ama dışarıda bir yerde yaptım.
He.
Yani bunu bu Andon'a olan şeyi tutturamadım yani başkasından bir işi yok da kendim de yapamadım onu yani olmadı.
A- aynen. Sedat da güzel yapıyor değil mi?
Yapıyor yapar.
Evet. Muhammed, e, ne söylemek istersin buradan Miraç T V yayını aracılığımızla?
Buradan herkese Andon'a muhlama yemeği bekliyoruz.
Evet.
Ee, tesisimiz yirmi dört saat açıktır. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Gelsinler.
Miraç abinin selamını söyleyerek yüzde yirmi iskonto alabilirsiniz.
Evet. Sağ olun. Siz, ben sizi biliyorum. Siz böyle gönlü tok, ekmekli, merhametli. Cenab-ı Allah bol açık etsin.
Sıkıntı yok. Parası olan da gelsin, olmayan da gelsin yesin. Yani önemli değil.
Eyvallah, eyvallah Muhammed.
Yemekti bu sonuçta. İnsanlar karınlarını doyuracaklar bir şekilde.
Oo, bak bak. Aynen. Ne yapıyor? Değerli izleyiciler görüyorsunuz. Ee, peynirin
Evet, peynirin kalitesini görüyorsunuz.
peynir kalitesini görüyorsun böyle telli, böyle her her e, evet, her yani peynirden muhlama olmaz.
Kaşar peyniri değil bu.
Böyle çektiğin zaman şey gibi.
Olmaz. Tel peynir.
A- aynen öyle. Selam söyle, yayını bitirelim burada.
Herkese saygı ve selamlarımızı sunuyoruz.
Yayın nereye bitiriyorsun? Muhlama bitmedi canım.
Ha muhlama da abi.
<laughs>
Türkiye alalım senden ama bu güzel bir çekim olsun. Bir şey, bir şey, bir şey söyle.
Türkücü, Türkücü anında muhlamayı yapıyor.
He, senden ufak bir alayım, ondan sonra Muhammed'e geçeceğiz.
Ben hastayım biraz, ses yok bana.
Öyle mi? Ha, ses tamam.
Ses tellerim bozuk.
Evet. Evet, sen, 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 evet, hem, hem, evet.
Ustaya döndü, ustaya.
Evet Muhammed, hem muhlamayı yap hem de Türkiye alalım senden.
Yok abi ben anlamam.
Olsun, olsun, olsun.
Yok yok ben Türk'üm, ben, ben muhlamayı diyorum, ben anlamam Türk'üm.
Öyle mi? Evet, Muhammed, Muhammed e, diyor ki Türkiye ben muhlama işinden alıyorum.
Herkes işini yapsın abi.
Aynen, aynen, aynen. Olsun ama biraz aslında söylersin adam değil mi?
Ya söylerim de öyle
Ufak bir şey söyle Muhammed. Vallahi.
Yok öyle kamera karşısında söyleyemem abi. Öyle şeyden sonra yok ya.
Öyle mi? Kimse görmeyi biz diyor. Kimse görmeyi kimse.
Ya ben sana özel olarak söylerim sonra.
Öyle mi? Daha, daha sonra göreceğiz. <laughs> İyi, Muhammed çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, yayınımızı Rize Andon, Küçükşehir yani eski ismi Andon, Memişoğlu tesislerinden gerçekleştirdik. Andon'a, yani bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Gerçekten gelip Andon Memişoğlu tesislerine gelip memnun olmayan kalmaz. Değerli seyirciler, burada e, uygun fiyat olarak da uygun kardeşlerimizin burada yiyeceğiniz yemek, e, gelin hem suyunuzu için hem muhlamanızı, izgaranızı, alabalığınızı değil mi? Evet. Alabalığınızı yiyebilirsiniz. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bir kameraya yakışıklı el salla.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.
Eyvallah Muhammed. Muhammed güzel konuştu ya Muhammed. Muhammed sportman gibi adam. Selamlar, sevgiler.